I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Hepinize merhaba. Bugün El Primo Challenge.
Bugün
Sürpriz Challenge neymiş? Öğrendiniz artık.
artık karakter bitecek ya.
Evet.
Bir sonrakinde de artık Colt mu yaparız, Bull mu yaparız?
Artık ne bileyim.
Bilemiyorum.
Bilmiyorum.
Belki Tick de yapabiliriz. Ben dört bin kupa olmak üzereyim.
Artık bilmiyorum. Biz bilmiyoruz ki yani. Sürpriz oluyor size de.
Evet.
Yani çünkü...
Hadi ay pardon.
Ay.
İlk sen şey ol. Rosa ol sen de yani.
Ha.
İkimiz de yakın savaşçı olalım.
Rosa mı olacak? Ya ben de uzak mı olsaydım daha mı iyi olurdu acaba?
Evet. Hayır, challenge yakın ya. O yüzden.
Ha, Rosa tamam.
Hadi başlayalım.
Hazır dedim ben.
Üç maç böyle yapacağız. Bir maçta V S yapacağız.
El Primo, El Primo ama dostluk maçında.
El Primo, El Primo. Evet. Ben de oyun başlamadı. Heh, başladı.
Yoksa do- normalde çünkü biliyorsunuz ki aynı karakter olunmuyor.
Evet.
Şöyle vuralım bir vuralım.
Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, lütfen kanala olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Oo, Spike var orada.
Bir de bol bol yorum yazın. Lütfen. Bu bizim bizim videomuzun şeyi için.
Orada bir tane Spike'da şey var. Bir dakika, şunları halledemeyeceğim.
O hadi.
Ya e, bari Spike'ı öldürdüm.
Tavşan pini.
Spike deyince aklıma biri geliyor.
Şuradaki. Benim de. <laughs> Biri geliyor ama kim acaba?
Bence belli o. Ay dur dur dur.
Heh, son anda kullandın da sen öleceksin sanırım.
Öldüm evet.
Evet. Bir B var.
Onu kul
B'ye hiç görünmek istemem. Leon da var.
arkadaşı vuracak şimdi.
Leon ben yokum ya. Ben yokum, böyle biri yok dünyada.
Invisibility, invisibility. <laughs> Tamam ben doğdum.
Aa, olmadı işte. Tüh. Kaçsaydım keşke. B'ye gir ya da gir, evet gir.
Ay aldım onları ama almasaydı zaten onları alacak.
Benim mikrofonumdan çıt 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 sesleri çıkabilir, o yüzden özür dilerim.
Yok çıkmıyor, hiç çıkmadı. Ben çıkarsa söylerim.
Tamam.
Onları halledemeyiz biz ya.
Oo, kaçamadım ya. Bu Frank çok uyuz.
Tamam tamam. Ya.
Gerçekten donduruyor ya ultisi.
Evet evet.
Tüh. Şimdi ben Rosa'yım.
Ben üçüncü ol. Biz üçüncü ol. Sen artı kaç artı artı almadık değil mi? Sıfır. Sen de sıfır. Ben de sıfır.
Benim daha kötü. Ben, ben eksi bir aldım.
Senin Rosan kaç rütbe ki?
yirmi.
Ay sen El Primo.
Hayır. Ben sen, evet.
Ama benim Rosam yirmi bir rütbe.
Ay pardon, şaka yaptım zaten, sıfır kupa. Kupa almadım ki.
Ben de sıfır. Evet.
<laughs>
Ben de yani kimi kandırıyorsun Allah aşkına? Ben kaçıncı olunca burada bir Dynamike var. Dynamike da gıcık ediyor ya öldürünce. Hani canı az ya.
Evet. Hayır, ben buna hiç girmeyeyim. Oo, orada bir kalabalıklar var ama.
Ben ona şimdi bulaşmayacağım. Tabii şimdilik. Sonra bulaşırız ona biz ben.
Bu videoya beş ya da altı like gelsin, altı like. Yeni challenge direkt gelebilir.
Bence bu sefer on olsun. Çünkü geçen sefer sekiz demiştik. <laughs>
on üç geldi. <laughs>
Evet on üç geldi. Ben hiç bakmıyordum. Bir baktım on üç olmuş.
Sen sanırım öleceksin.
Öldüm, ölcüm. Ölcüm dedim ya. <laughs> Ölcüm.
Hayır, sıkıştım.
Sen, sen ultini kullan istiyorsan birazdan. Heh.
Kullanmak zorundaydım.
Aynen aynen kullan kullan. İşe yarıyor. Tamam ben doğdum zaten.
Ya bir saniyeyle ama ya.
Ya ama onun dibine girmeseydin ki. Ya ben bir de eksi dört yedim. Şu an hiç iyi gitmiyoruz.
Ben de çok kötü oynuyorum.
Bir de ikimizinki de e, üst rütbeli karakter olduğundan daha da sıkıntı oluyor.
Bir de daha da, daha da zor, evet.
Evet.
Hadi ben, ay pardon, ben El Primo'yum. Primo'yu seçeyim.
Tamam ben de bu sefer farklı bir şey seçeceğim.
Ne?
Bibi mi seçeyim, gene yakın olsun.
Dur bir. Bir dakika, senin savaşçılarına bakayım ben. Şey seç.
Hı.
Şimdi de uzak seç ya. Piper seç.
Piper. O uzak bayağı.
Evet.
Ya sen El Primo seç.
Uzak. Tamam. Ay, El Primo'mu bulamadım. Ha. El Primo
Ben de bazen bulamıyorum <laughs> karakterlerimi.
El Primo'mu yirmi bir rütbe yapamıyorum.
Benim de o kadar karakterim yok yani yirmi
Benim hayalim bin kupa yapmak El Primo'yu.
bin.
Bin.
Bin yaparsan yani.
Ve dünya sıralamasına girmek bin kupayla.
Çok güzel hayaller bunlar ama hayal olarak kalmasın.
Konumumu garip garip ülkeler yaptığımda bilmem ne adalarının, McDonald's bilmem nesinin bilmem nesi adalarında sıralamada varım. Ama Türk sıralamasında yokum. <laughs>
Bilmem ne adalarını bilmem ne. <laughs> Onlar da ben de varımdır. <laughs> Bilmem ne adaları.
Onda da zaten Allah Allah Allah.
Kaç kişi oynuyordur orada zaten Allah aşkına.
Şurada biri vardı ama kim bilmiyorum. Ah ah.
Kim varmış?
Ay.
Kimse yokmuş orada. Ne yapıyorsun? Kaç Max'te? Beni bekle yani.
Ama Poco varmış.
Aa.
Max öldü. Poco Hayır.
Tamam ölmedin ölmedin ölmedin. Benim bu arada sesim bir kalınlaştı. Ne yap ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Öldürelim.
Takım takım. Hayır vurma ya.
Ya onlara inanma, ben yapıyorum öyle, yanlış yapıyorum takım.
Hey ben taktik yapıyorum onlara. Vuruyorum sonra direkt.
Onlar da öyle yapıyor. Taktikleri.
Gel takım. Yok bazıları bilmiyor.
Tamam hadi bak arkadaş.
At emojiyi.
Bak gördün mü? Vuruyor. Ben arkadaş. Ya deli Poco beni öldürdü. Deli dedim ya, kafam karıştı. Poco beni öldürdü. Ya beşinci olduk.
Ya. Bir maç daha yapalım. Çok sinirlendim.
Beş maç.
Ya da dostluk maçı açıyorum ben.
Tamam maç. Ben de çıkayım da davet et beni. Ay.
Çift hesaplaşma. Tek hesaplaşmada olmuyor değil mi sanırım? Sen de bir El Primo'yu seç bakalım.
Oluyor diye biliyorum ben. Oluyor.
Ha tamam. Ay botları botlar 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 botlar.
Ben basmadım, ben basmadım, ben basmadım, ben... Ay.
Şöyle. Hazır ver ama El Primo'yla.
Evet, El Primo'yum zaten sen.
Tamam. Ben de El Primo'yum. Hangisi ki bu harita? Tamam güzel yüklü harita. Bütün yükleri toplamaya çalışacağım çünkü harita ikimize.
Direktman hesaplaşma.
Hedefim böyle beş altı yük toplamak.
Direktman hesaplaşma oldu bu arada.
Evet öyle oluyor.
Evet çünkü şey.
Bence bu özellik çok iyi.
Evet evet bu yeni gelen bot botsuz botları kapatma.
Arkadaşlarınla maç yapabiliyorsun.
Bu arada seni gördüm ben.
Ben de seni. O kutuyu bu kutu, bu kutu, bu kutu. Sen kaç yük topladın şu an?
Kutular bu arada normalde ne bileyim ben. Ee, <laughs> normalde kutular beş bine düştü puanı. Bakın dostluk maçında hala altı bin.
Evet, aa, doğru. Onu iyi gördüm bak.
Ya sen bilmiyor muydun?
Hı hı.
Her şeyi biliyorsun ya, bunu da biliyorsun sandım.
Kaç yük topladın diyorum.
Ana haber? Aynı <laughs> toplamışım. Dur şuradan ben senden üstün olayım bari, şunları alayım.
Orada ne var?
Kesinlikle kutu yok. Kesinlikle kutu yok. Kesinlikle kutu kutu yok. Bir git bir git. Hoppala.
Of ya.
<laughs> Öyle kedi gibi yapışmasa da kedi gibi.
Ben yiyeceğim.
Ya hayır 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 gene. Ya havada kaldı.
İşte bu.
<laughs> Havada kaldı. Çok komik görünüyor öyle. Havada asılı kalmak bu demek olsa gerek.
Sanırım. O zaman bugünkü videomuzda bu kadar.
Evet.
Lütfen yorumlara bir şeyler yazın. Çok güzel video diye kopyala yapıştır yazın. Şaka şaka, istediğinizi yazın veya yazmayın.
Hep bunu diyorsun ya. Her şeyde hep bunu diyorsun, sonra şaka şaka.
<laughs>
<laughs> Hep isterseniz yazın, ister yazmayın.
Tamam hadi.
Ama
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
öyle değil o, bak böyle. Eğer eğer video beğendiyseniz like atmayı ve diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimler.
Bay bay.
Bye bye.